Kalın bağırsak kanserleri diğer kanserlerde olduğu gibi de erken evre ve ileri evre olarak iki gruba ayrılmakta. Erken evre kalın bağırsak kanserleri ya da kolon ve rektum kanserleri bağırsak duvarında sınırlıdır. İleri evrede olunca bağırsak duvarını geçip çevre lenfatiklerine ve sistemik dolaşım dediğimiz kan dolaşımına karışarak karaciğere ve akciğere metastaz yapmaktadır. Dolayısıyla hastaları amacımız erken dönemde yakalamak. Erken dönemde yapınca, yakalayınca ne yapıyorsunuz? Erken dönemde özellikle evre bir dediğimiz sadece polip aşamasında, et beni aşamasında yakalarsak kolonoskopla onu çıkartmamız tam bir kür sağlıyor. Endoskopik olarak bitirebiliyoruz hadiseyi. Ama bunun bir ileri aşamasında daha derine yerleşmişse tümör, o zaman da laparoskopik ya da ileri robotik cerrahi yöntemleriyle bunu tamamen temizleyebiliyoruz. Bunları yaptık. Daha ileri evre, yani bağırsak duvarını geçmiş, lenfatikleri tutmuş, karaciğeri tutmuş, o zaman ne yapıyorsunuz? Yine ileri teknolojileri kullanabilirsiniz. Ancak bunlar da artık işin içine bir olay sistemik hale almış oluyor. Bu sefer de modern ajanlardan yararlanıyoruz. Kemoterapi ve radyoterapi gibi. Özellikle rektum kanserlerinde neoadjuvan dediğimiz ameliyat öncesi tümörün lokal yayılımını engelleyen, sistemik dolaşıma katılımını engelleyen önlemler alıyoruz. Işın tedavisi, makat bölgesine ve ilaç tedavisi. Sonra cerrahi. Bu hastanın yaşam kalitesini ve tümörün tekrar ortaya çıkmasını ortadan kaldırıyor. Metastaz mı? Evet, metastaz olabiliyor. Ama erken tespit ederseniz bunlar tamamen ortadan kalkabilir. Yaşam mümkündür.